Merhaba arkadaşlar, Oyun Manya kanalımıza hoş geldiniz. Bugün de yepyeni güzel bir oyunla daha karşınızdayız arkadaşlar.
Arkadaşlar bugün sizlerle küçük küçük mini gamesler oynuyoruz değil mi baba?
Evet arkadaşlar, bugün mini games oyunları oynuyoruz. Mini oyunlar oynuyoruz. Bakalım nelerle karşılaşacağız. Nasıl oyunlar karşımıza gelecek arkadaşlar.
Evet, hadi başlayalım değil mi baba?
Hadi başlayalım, hemen buradan içeriye doğru atlıyoruz. Evet arkadaşlar, oyunumuza başladık. Yeni oyunumuz renk oyunu. En çok rengi alan kazanıyor ve ben kocaman oldum.
Oo baba ne yapıyorsun? Ben de kocaman oldum.
Bütün renkleri ben yapacağım. Yeşil yapacağım her tarafı.
Her yeri sarı yaptım baba.
Her yer yeşil olacak, her yer.
Her yer sarı, benimkileri patla.
Aa, küçüldüm. Küçüldüm, özellik. Aa, büyüme. Aa, aldım, gene büyüdüm, kocaman oldum.
Vay, görüyorum.
Her tarafı yeşil yapıyorum arkadaşlar. Bütün her tarafı. Arkadaşlar bu oyunda en çok yeşili yapan kazanıyor.
Hoppa. Ben de sarıyım.
Yani en çok kendi rengini yapan kazanıyor arkadaşlar.
Baba çekil önümden.
Muhammed sen ne yapıyorsun, benim renklerimi değiştirme.
Aa, ne yapıyorsun?
Hain domdom. Benim renklerimi niye değiştiriyorsun?
Baba sen ne yapıyorsun asıl?
Aa, dağıtacağım etrafı. Ben zigzag çizerek ilerleyeyim bari.
Hız hız. Baba hız hız. Hızlı.
Aa, birinci benim. Birinciyim, kazandırmam size.
Hızlı.
Birinciyim.
Hızlı.
Aa, son anda kaybettim ben birinciliğimi.
Aa baba ya.
Ama son ana kadar iyi gittim. Birinci olarak gittim ama olmadı.
Evet olmadı.
Evet arkadaşlar, sıradaki oyunumuz şu top.
Şimdi
Koca topu ileriye doğru götürmemiz lazım.
ama bazıları arkaya itiyor.
Evet. Arkaya doğru götürmeyin sakın.
Evet arkaya götürüyor.
Aa, dur. Dur. Durun. Dur. Ha, buradan. Ha, iyi gidiyoruz. Evet arkadaşlar, iyi gidiyoruz.
Allah.
Çok iyi.
Keşke ittirseler.
Lan arkaya atmayın. Arkaya atmayın arkadaşlar, arkaya atmayın.
Keşke sizinkileri ittirseler.
Aa, arkaya atmayın. Ha, işte bu.
Arkaya atın.
Bu taraftan, bu taraftan.
Aa biz sizden hayır.
Bizimkiler arı gibi gidiyor. Maşallah maşallah.
Aa biz de.
<laughs> Durun. Arkadan arkaya, oraya değil. Ha, bu yana.
Aa, hayır hayır hayır.
Tamam. Aa, evet iyi gidiyoruz.
Size düşmeyin.
Evet, aa, kayaya takıldık. Arkadaşlar orada kaya var.
Harbi.
Gitmez, bu taraftan götüreceğiz. Evet.
Aa, hayır.
Evet, evet buradan. Aa, dur, orada da tahta var.
Hayır hayır ya.
Aa, tahtanın önünde. Evet, finişe vardık. Hadi arkadaşlar.
Baba nasıl?
Geri gidiyor, geri gidiyor, geri gidiyoruz.
Ya hayır.
Geri gidiyoruz.
Ya.
Yapmayın, geri gidiyoruz.
<laughs> Ya siz kazandınız.
Arkadaşlar. <laughs> Olsun, birinci olduk. Arkadaşlar ben birinci oldum herhalde. Yok, birinci ben miyim?
Oha. Hayır 3750 almış birisi.
Evet, yarış başlıyor arkadaşlar. Bu oyunda da yarış yapıyoruz arkadaşlar.
Kırmızı araba. Oo sen neredesin?
Başla. Evet, en önden ben gidiyorum.
Baba kırmızı araba.
Woo!
En önden bir kız gidiyor ama o nasıl hızlı gidiyor?
Aa. Evet, jet gibi gidiyorlar.
Oo.
Nasıl oluyor?
Aa baba ben çarptım ama.
Ben de çarpıyorum. Yapacak bir şey yok.
Ya.
Oo, şu dönüşleri yapamıyoruz.
Aa.
Aa, sen önde misin? Yok. Returus diye biri önde. Aa, ben öne geçtim. Evet, önden ben gidiyorum arkadaşlar. Aa, sen niye orada takıldın?
Baba.
Biz sana tur attık. Aa, kaza yaptım ben. Anam, kaza yaptım. Her şey gitti. Her şeyi kaçırdık arkadaşlar.
Wow.
Kaza yaptık.
Ben şimdi hızımı almak için öyle geriye gittim.
Allah Allah.
Baba şimdi çok hızlı gidiyorum.
Gel.
Yua,
Aa, şu öndekini geçmem lazım. Öndeki bir patates olsa da ben de rahatlasam.
Baba, oha çok hızlıyım.
Aa, ikinci oldum ya.
Aa, ya 3815 nasıl yapmış?
Bilmiyorum. Evet arkadaşlar, yeni oyunumuz renk bulma oyunu. Evet arkadaşlar, en uzun süre rengin üzerinde kalan kazanıyor bu oyunda.
Aa, öldüm.
Ne oldu?
Baba, öldüm.
Taklaya mı geldi?
Aha, önce ben buldum.
Evet arkadaşlar, şu an birinci değilim, ben ikinciymişim. Ama en uzun süre üzerinde durmamız lazım renklerin.
Aha. Aha ben seni geçiyorum sanki baba.
Geçme beni. Sen neredesin? Göremiyorum ki ben seni.
Ben senin yanındayım.
Kırmızı. Mor. Bordo.
Aha seni geçtim.
Bordoymuş.
Seni geçtim.
Vay, ne çabuk geçtin beni.
Evet.
Bordo, yeşil. Yeşil nerede?
Vay.
Buldum. Evet, buldum.
Hangi? Hangi yeşil?
Ve atağa geçtim arkadaşlar. Bu değişik bir yeşil. Mavi gibi bir şey. Kırmızı. Kırmızı yok. Kırmızı yok. Ha, buradaymış.
Kırmızı. Geçtim.
Bayağı geride kaldım. Üçüncüyüm şu an arkadaşlar.
Allah.
Mor. Mor nerede? Evet, üçüncü olarak bitirdim oyunu.
Uçarak geldim.
Yapacak bir şey yok.
Yani evet yani.
Buna da şükür.
Baba ben hiç sıralamaya giremedim ya.
Evet arkadaşlar, bu oyunumuzda ileriden gelen hediye paketlerine çarpmamaya çalışacağız.
Evet bakalım çarpabilecek miyiz?
Şu köşeden köşeden ilerlesem acaba ne olur?
Vallahi.
Aa, Muhammed taklaya geldi arkadaşlar. Koca bir şeker çarptı ona.
İnşallah sen de.
Bak, bana da çarptı.
Ya. <laughs> Hediye kutusu.
Allah.
Allah bana niye çarpıyor hep?
Ana, burada geliyorlar.
Allah Allah.
Bu ne ya, bu taraftan hep hediye paketi geliyor. Aa, geliyor.
Bilmiyorum baba.
Üzerime geldi, gene çarptı bana ya.
Oo.
<laughs> Bir tanesi en önden gidiyor, jet gibi gidiyor. Biz bence hata yapıyoruz, sana söyleyeyim mi?
Hadi.
Köşelerden daha çok geliyor. Baksana üzerimize üzerimize geliyorlar köşelerden. Evet. Üçüncü bile olamadık. Yazık.
Baba biz yanlış köşede duruyormuşuz.
Öyle mi? Öbür köşeden mi gitmemiz lazımmış?
Evet. Evet.
Evet, sıradaki oyunumuz düğmeler arkadaşlar. En çok düğmeye basan kazanıyor.
En sevmediğim ya. En sevmediğim bu baba.
Allah. Ah.
Baba şunu bas.
En çok düğmelere basan kazanıyor arkadaşlar.
Şuna bas. Kral benim. Kral benim baba.
Kral sen misin?
Hı hı.
Oo, ne çabuk.
Ya benim krallığımı.
<laughs> Burada bir tane varmış, kafama çarptı. <laughs> Allah, hiçbir yere basamadım ya.
Ben de ya.
<laughs> Sıkıştım, burada kaldım.
Allah. Ne oluyor ya?
Ha, buradakine niye basamıyorum ben?
Ben de basamıyorum.
Sıkıştım. Aa, şuradakine kafayı taktım, bir türlü vuramadım ama. Oradakini almışlar, bari aşağıdakini alalım ya. Yatağın üzerindekini bile almışlar. Her tarafındakini almışlar. Bana hiç bırakmamışlar.
Ya bilmiyorum baba ya.
Bu sefer hiç güzel oynayamadım. Yazıklar olsun.
Ben zaten hiç güzel oynayamıyorum.
Yazık bana, yazık bana. Neyse, bitti süre zaten. Sonuncu olduk.
Ya baba sonuncu bile olamadık ya.
Evet, hiçbir şey olamadık. Evet, roket sana çarpmadan dedik ve çarptı. <laughs>
<laughs> Aynı Black Ball gibi baba.
Geliyor. Evet.
Değil mi?
Blade Ball gibi aynı. Geldiği zaman vurmamız lazım arkadaşlar.
Ama bu atom bombası. Atom.
Geliyor. Al. Al sana. <laughs> Bir taşla iki kuş.
Aa, bye bye.
Bir taşla iki kuş vurdum, gördün mü?
Hop, biliyorum baba.
Geliyor mu bana? Geliyor.
Bazen öyle oluyor da.
Bir türlü bana gelmedi.
Ne oluyor bana gelmesin.
Al.
<laughs> Aa, her an gelebilir.
Hadi bana gelmesin. Hoppa bana geldi.
Bana atmayın, bana atmayın.
Attım bir daha. Hop bir daha bana gelmesin.
Al, aa, bana çarptı ya. Göremedim ki, çok hızlı oldu.
Hop. Aha ben de az kalsın yanıyordum baba.
Çarpınca puanlarımız sıfırlanıyor herhalde, değil mi?
Kral benim. Ya benim krallığımı aldın baba.
Alırım ben. Al, ah, 2-3 tane vurdum. Al sana. Alın.
Alın.
Al.
Alın. Alın. Oha. KO attım baba.
Sen benim yanımda mı duruyormuşsun?
Hepsine. Evet.
He, ben görmedim demin. Geliyor. Aa, son anda ya.
Aha.
Son anda krallığım gitti benim ya.
Aa gitmedi.
Aa, gitmemiş, birinci olmuşum.
Aa nasıl? 1025 yapmışsın baba.
Demin görmedin mi? 2-3 kişiye birden vurdurttum.
Ben de vurdum ama.
Evet arkadaşlar, burada yeşiller yok. Neydi? Para. Elimizdeki para.
Aa parası.
Aa, parayı düşürmememiz lazım. Parayı alıp ilerlememiz lazım arkadaşlar.
Evet ben aldım. Hayır.
Üzerimizde taşıdığımız parayla birlikte finişe varmaya çalışacağız.
Evet.
Anam, bu ne ya? Bombardımana tutulduk. Allah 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 Allah.
Aha. Ya yine düştü. Yine.
Allah ya, niye bana hep çarpıyor bu?
Bana da.
Bombardıman felaket geliyor.
Aa ben sona geldim resmen.
Allah Allah Allah. Bence zıplaya zıplaya gitmemiz lazım burada.
Hayır.
Bak sana iyi bir taktik vereyim. Zıplaya zıplaya git.
Yo yine çarpıyor.
Bak öndeki de öyle yapıyor, gördün mü? İyi taktik.
Yine çarpıyor baba.
Yok, hiç çarpmıyor öyle. Bak zıplaya zıplaya gidince hiç çarpmıyor.
Ha harbiden.
Gördün mü?
Evet baba yine çarptı.
İkinci oldum ya.
Ben sıfırıncı bile olamadım.
Ama zıplaya zıplaya gitme taktiğini iyi buldum. Bir dahakinde dağıtacağız.
Ama baba olmadı ki bende.
Niye?
Bilmem.
Evet arkadaşlar, bu oyunda da en uzağa uçmaya çalışacağız. Tam ortadayken basmamız lazım başlata.
Evet ama sarı yaptık. Değil mi baba?
Evet. Evet, tam yeşile bastım.
Allah nasıl yaptın baba?
Evet arkadaşlar, geliyorum.
Allah.
Uy, vay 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 vay. Aa, kayaya çarptım ya.
Hoppa.
Ama iyi gittim.
Sarı yine sarı baba.
Oo, rekor bende. Yok, bende mi? Kimde rekor?
Hayır sende değil.
Aa, bu sefer az bastım.
Başka bir adı kızda.
Evet. Kız mı o, erkek mi?
Hı hı, kız kız.
Ha, bu uçan daireleri falan almamız lazım.
Aa şimdi bile gör.
Seni hızlandırıyor.
Evet baba o bizi hızlandırıyor. Bir başkaları alıyor hemen ama hep.
Ha. Evet.
Bak ya.
Aa, tutamadık.
Heh, şu kızı geçtim en azından. Şu aha tam yeşil.
Geliyorum. Allah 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 Allah.
Tam yeşilde bastırdım baba.
Nereye kadar gittin?
Ya ama tam baba en uzağa tam gidiyordum, süre bitti.
Biz sıralamaya bile giremedik. Yapacak bir şey yok. Her zaman olmuyor. Evet arkadaşlar, doğru renk gene. Evet, renk başladı. Mavi. Hemen maviye gidelim. Mavi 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 mavi.
Son anda yetişmeye çalışacağım baba ben.
Bu sefer birinci olmam lazım.
Ben son anda yetişmeye çalışacağım.
Bu ne? Mavi gibi bir şey.
Puh. Yani.
Evet arkadaşlar.
Sen.
Şu an sıralamada yeşil.
Oh. Hoppa.
Oo, bu siyahlı benimle yarışıyor. Yanımda duruyor bir de.
Ben Sonunda
Kırmızı bordo. Evet, son anda hata geçtim.
hemen geliyorum baba. Bak.
Evet, sıradaki rengimiz neydi bu? Fuşya. Evet arkadaşlar, şu an iyi.
Allah niye düştüm ben ya?
Aa, Muhammed aşağı uçtu.
<laughs> Ya.
<laughs> Yanlış renkte durursan uçarsın tabii. Ama çok sonuncuyum ben ya.
Aha. Baba çok iyi yerde atlamadım mı?
Bu sefer sonuncunun da sonuncusuyum. Oo, kahverengi yok.
Harbiden.
Ben bulana kadar en sonuncu oldum.
Ben de baba. Ben de. Aha.
Yapacak bir şey yok. Bu sefer sıralamaya giremedik arkadaşlar.
Sıralamaya bile giremem. Ama 75 alıyorlar, 790 alıyorlar. Üçüncü daha fazla alıyor baba.
Aha, top oyunu.
Aha, en sevdiğim bu iş.
Arkadaşlar bu topla birlikte en yüksek puana ulaşmaya çalışacağız.
Aman!
50 puana girmemiz lazım.
50 puana 10 artı ya.
Ana, girme, girme. 50 puana girdik ya.
5 artıya mı girdim baba?
Yok, 10'a girdim.
<laughs> Ben de onu.
Olsun, 10 da fazla fena değil de.
Hayır, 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 hayır.
Evet, şu hadi 50'ye, 50'ye, 50, 50, 50, 50'ye gir ya.
25 de olur.
Ona niye giriyorum? Hep 10'a giriyorum ya.
Kaça? Ona mı girdi ya?
He ya, hep 10, hep 10.
<laughs> Baba ben
Arkadaşlar bu ne? Gidemiyoruz.
hadi, oo, onun da gerisi.
Gidemiyoruz. Gene 10. Ya hepsi 10 oldu benim.
Benim de.
Hiç 50 göremedim. Hepsi 10 oldu.
Ben de baba.
Aa, çekiç.
Benimki bir tane 25 oldu, iki tane 25, o kadar.
Hadi.
Allah, hadi be.
Aa, gir bir yere. Gene mi 10 ya? Hepsi 10 oldu benim ya.
<laughs> Ya baba.
10 rekoru kırdım arkadaşlar.
<laughs> Ben de ya.
<laughs>
Bu ne? Yani.
Bu oyun çok çılgın bir oyun.
Harbiden baba. Hep 10 aldık.
Evet arkadaşlar, yeni oyunumuz sabotaj yapma.
Hop.
Biz şimdi bunlar sabotaj yapacaklar.
Sabotaj.
Biz sabotaj hangileri olduğunu bilmemiz lazım.
Evet.
Bizi kandırıyorlar. Doğruyu seçersek arkadaşlar kazanırız. Evet, ben birinciyi seçtim. Güvenli dedi. İkinci acaba hangisi? Aa, patladım. Havaya uçtum.
Patladın.
<laughs> Yanlışını seçtik. Elma olabilir mi? Elma da değilmiş. Ben havaya uçtum arkadaşlar.
Birinci oldum baba.
Keşke ikinciyi seçmeseydim. Açgözlülük yaptım.
Birinci oldum ben. <laughs> Benimkini seçtim.
Arkadaşlar hediye paketlerini hemen evlere ulaştırmamız lazım.
Evet. Ben buldum.
Evet, ben bir tane buldum. Hop.
Ben de.
Sıradaki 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 7 numara.
Hop sıradaki 6. Ben 6'yı buldum.
Burada yok. Ha, şurada. Buldum.
Ben de buldum.
Evet arkadaşlar 2.
20.
21.
20, 20, 20 buldum.
21 de burada.
20'yi de buldum.
Evet sıradaki.
29.
4. Evet sıradaki. 9 9 9 9.
29.
Rekora gidiyorum bu sefer.
29 nerede? 29 yok.
Yok mu? Bak bulursun, ara etrafına iyi bakman lazım.
Yok ki baba 29.
Etrafına iyi bakman lazım.
Ha buldum. En sonunda ya.
Evet 23'ü de buldum arkadaşlar.
Sen nasıl o kadar ilerledin?
26'yı da buldum arkadaşlar.
Baba oha.
<laughs> Ben rekora gidiyorum.
O kadar da değil.
<laughs> Boşa ismimiz Speedy değil. Baksana ismimiz Speedy yazıyor.
<laughs> Harbiden speed.
<laughs> Herkese tur attım, fark attım arkadaşlar.
Aa ben yetişiyormuşum değil mi sana?
Nerede? Öbürünü bulamadım, sonuncuyu bulamadım. Ve birinci oldum. Evet arkadaşlar birinciyim.
Aa ben üçüncü nasıl oldum? Bak.
Ama Muhammed de üçüncü olmuş. Fena toplamış.
Dansa bak baba.
<laughs> O nasıl bir dans ya?
<laughs>
Evet arkadaşlar. Burada doğru yanlışı bilme. En çok ölüme sahip olan boğulma.
Boğulma. Boğulmadı. Evet.
Millet sıcak küvetlere geçti. <laughs> Evet, köpek saldırısı mı paraşütle atlama mı?
Ya sıcak köpek. Bence köpek saldırısı.
Bence de köpek saldırısı.
Evet. Doğru bak baba.
Akrep mi yıldırım mı?
Akrep yıldırım değil akrep.
Akrep. Bence akreptir.
Bence nasıl yıldırım çarpmıyor ki?
Aa, yıldırımmış, bilemedik ya. Depremler, depremler bunu.
Depremler.
Bu biliniyor, bu kolay.
Evet yani. Hoppa.
Kaplan saldırısı mı tıbbi hatalar mı?
Tıbbi hatalar.
Bence de tıbbi hatalar. Evet.
Evet.
At mı çığlar mı?
Çığlar.
Çığdır herhalde. At da olabilir ama. Çığ da olabilir. Aa, çığmış.
He, çığ. 100. 5 fark var.
Hava kirliliği mi soğuk mu? Bence soğuk.
Soğuk bence de.
Aa, değilmiş.
Aa, nasıl oluyor baba bu?
Tsunamiler mi? Düşen Hindistan cevizi.
Tsunami. <laughs>
<laughs> Düşen Hindistan cevizi diye ölenler var mı acaba?
Bilmem var mı?
<laughs> Volkan mı? Aa, bitti. Birinci.
Birinciyim.
Ben de üçüncü oldum.
Dansa bak.
O nasıl bir dans ya?
<laughs>
<laughs> Evet arkadaşlar, yeni oyunumuz düğmelere basma.
Noob oldum.
Evet, en çok düğmeye basan kazanır arkadaşlar.
Hop, hayır ben.
Evet. En çok düğmeye kim basacak?
Düğme.
Düğmeler, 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 düğmeler.
Allah.
Evet arkadaşlar.
Bütün düğmelere ben bastım.
Aa, havaya yapıştım. Ben niye noob oldum ya?
Ben de noob oldum baba.
Herkes noob olmuş.
Harbiden noob yaptı oyun bize.
Allah Allah. Noob yaptı bize. Hepimiz noob olduk. Noob, noobi.
<laughs>
Noobiler.
Noob'larım.
Noobiler. Allah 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 Allah.
Herhalde hiç kimse kazanamadığı için. O yüzden. Ya baba ya.
Aa, sıkıştım, burada kaldım.
Ben hepsini attım he. Birinci ben miyim?
Dur, atma beni yukarı.
Aha.
Ha, burada. Hop, sırada burada bir tane gördüm de aşağı nasıl ineceğiz ya?
Allah.
Buraya çıkamam ki ben.
Aa. Oraya nasıl çıkacağım?
Ha, çıktım. Ha, onu da aldım.
Allah.
Şurada düğme varmış. Al, aldım onu da.
Aha. Aa, üçüncü oldum.
Aa, ben sıralamaya bile giremedim. O kadar da topladım ya.
Dansa bak baba ya.
O nasıl bir dans öyle?
<laughs>
Aha. Evet arkadaşlar, en sevdiğim oyun daireleri toplamamız lazım. Uçarak daireleri toplayacağız arkadaşlar. Bu rekor, yani bu oyunda benim üzerime yok değil mi Mehmet? Hop hop.
Evet baba.
Aa, kaçırdım bir tane. Ah.
<laughs> Aha.
Evet. Bu sefer iyi gidiyorum ama.
Ben hiç yakalayamıyorum var ya.
Arkadaşlar, bu oyunda benim üzerime yok.
Allah Allah Allah.
Birinciliğimi kimseye kaptırmam bu oyunda. Çok hızlı oynuyorum.
Ben dans edeceğim. Ben roketteyken dans ediyorum baba.
Aa.
Evet.
Oo, çok kaçırdım bu sefer ya.
Ben hiçbir şey toplamadım ya.
Niye?
Toplayamadım.
Niye toplayamıyorsun ki?
Bilmiyorum.
Çok dikkatli olman lazım bu oyunda. Çok hızlı ve seri olman lazım.
Hop bir tane topladım. Bir tane.
Parmakların çok hızlı çalışması lazım, yoksa hep kaçırırsın.
Aha ben toplamaya başladım da toplamaya başladım baba.
Evet arkadaşlar, birinci kim acaba?
Birinci benim.
Birinci kim acaba arkadaşlar?
Sensin.
Tabi her zamanki gibi benim birinci, 1160 puan topladım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünlük de oyunumuzun sonuna geldik.
Arkadaşlar oyunu beğendiyseniz kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın değil mi baba?
Evet arkadaşlar, kanalımıza like atarsanız bizi çok çok sevindirirsiniz arkadaşlar. Tekrardan yeni yeni güzel oyunlarda buluşmak üzere. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.